Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model daha hazırladım. Kullanacağım iplerin renkleri de bu şekilde arkadaşlar. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız da her gün yükleyeceğim yeni modellerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Ben zürafamı çektim. Hemen modelime şöyle yeşil ipimi buraya sabitleyerek başlayacağım arkadaşlar. Şu şekilde buraya ipimi sabitledim. Sonra arkadaşlar şu şekilde fil dişi yaparak birkaç sıra çayır oluşturacağız. Bu arada şu baştaki fazla olan ipimi de keseyim arkadaşlar. Şimdi üç sıra çayır yaptım. Sonra bakın beş tane zürafa yapacağım arkadaşlar. üç, dört ve beş tane zürafayı şimdi tamamlıyorum. beş zürafa yaptıktan sonra da <clears throat> bir tane zürafa boşluk bırakıyorum ve diğerine şu şekilde büyük bir yuva oluşturdum. Sonra ipimi başa döndürdüm ve buraya yaprağımı oluşturmaya başlıyorum. Bunların başına birer minik pırpır yapıyorum ve şöyle aşağı iniyoruz hanımlar.
İpimin orası düğüm oldu. Hemen onu düzeltip geliyorum ben. Evet hanımlar. Hemen devam ediyorum. Yine bunun başına da minik bir pırpır yaptım. Sonra ipimi aşağı indiriyorum ve yukarı çıkıyorum. Tepelere minik pırpırlar yaparak bir yaprak oluşturuyorum. Bu şekilde yaprağımı oluşturdum. Ve şimdi aşağı iniyorum. Şimdi de arkadaşlar bu noktada bir tane şöyle sinek kanadı yapacağız. Bu şekilde. Şimdi az önce yaptığım gibi beş tane zürafa yapacağım ve sonra tekrar fil dişi yaparak ilerleyeceğim hanımlar. Ben bu yeşil kısmın geri kalanını tamamlayayım. Sonra hep birlikte çiçeğin yapımına geçelim arkadaşlar. Evet hanımlar. Şimdi bu yaptığımız çayırın üstüne çok güzel bir çiçek yapacağız. Hemen çiçeğim içinde şu rengi, pembe olanı yani şunu bu şekilde şuraya sabitleyeceğim. İpimi bu tarafta bıraktım ki pırpır yaparken üstüne yapıp açılmasın diye. Pırpırlarımı onun üstünde yürüteceğim arkadaşlar. Buraya pırpır yapıyorum şimdi. Buraya tam dokuz tane pırpır yapacağım arkadaşlar.
Şimdi açılmaz buradaki fazla ipimi kesebilirim. Üstüne düğüm yürüttüğümüz için oldukça sağlam olmuş oluyor. Hiçbir şekilde açılması mümkün olmamış oluyor arkadaşlar. Dördüncü pırpırımı da yaptım. Yaptıkça elimle şu tarafa doğru itiyorum arkadaşlar pırpırlarımı. Beşinci pırpırımı yaptım. Sonra altı, şimdi yedi oldu arkadaşlar. Hemen dokuzuncuyu da yapalım. yedi, sekiz ve dokuzu da yapalım. Bu sekiz. Bu da şimdi dokuz oldu. Evet arkadaşlar. dokuz tane pırpırımızı yaptık. Şimdi bu noktada en son yaptığım dokuzuncu pırpırın üstüne şöyle ipimi çıkarttım ve düğümledim. Ve sonra bir tane boşluk bırakıp diğerine ipimi şu şekilde atıp düğüm yapacağım. Yuvalar oluşturacağız bu şekilde arkadaşlar. Bakın bir boşluk daha bırakıyorum. Şu şekilde bir boşluk daha ve sonra bir boşluk daha. Bu şekilde oluşturduğum yuvaların üstüne de şimdi sık iğne dolduracağım. Bu şekilde düğümler yaparak içini dolduruyoruz arkadaşlar. Ben hemen aynı işlemi yaparak bu sık iğneleri doldurayım.
Sonra da çiçeğimizin bir sonraki aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi modelimizin bir sonraki aşamasına geçiyorum. Bakın. Şöyle sabitleyeyim kameramı da. Buradan şu diğer renk olan ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Çift düğüm atıyorum. Bakın bu noktaya ipimi sabitledim. Ve fazla olan ipimi kesiyorum. Şu renkle yapıyorum şimdi arkadaşlar. Bir koyusuyla yani. Altını bununla yapmıştım. Üstünde de bununla yapıyorum şimdi. Şimdi bu noktada şuraya ipimi batırıyorum. İğnemi. Ve az öncekiler gibi yuva oluşturuyorum bu noktada arkadaşlar. Bu şekilde iplerden yuva oluşturuyoruz. Şimdi aynı işlemi tekrar ederek dört tane yuva oluşturdum. Şuradan tam batıramamışız, hemen sık iğnenin içine tekrar batayım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yuvalarımızı oluşturuyoruz. Şimdi ben dört tane yuva oluşturayım ve sonra sık iğneye geçelim. Şimdi arkadaşlar dört tane yuva yaptık ve oyayı elimde ters çevirdim. Ve tekrar bu oluşturduğum yuvaların içine sık iğne yaparak dolduruyorum. Bu şekilde dikkatli bir şekilde sık iğne yaparak devam edeceğiz arkadaşlar.
Bu şekilde. Şimdi ben bu diğer yuvaların içine de sık iğne yapayım ve bitmiş haliyle buluşalım. Arkadaşlar çiçeğimizin bitmiş hali bu şekilde. Şimdi ben şuralara da minik pırpırlar yapacağım. Onların da nasıl yapıldığını bir, bir kere göstereyim dedim. Bu şekilde koyu renk ipimi kullanarak pırpır yapıyorum ben. Sonra bitmiş haliyle şimdi geleceğim. Evet arkadaşlar, modelimin bitmiş hali de bu şekilde. Videomun sonunda size fiyat bilgisi de vereyim. Bu modeli malzemeleri karşı taraftan olmak üzere altmış beş yetmiş liraya yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim nacizane görüşüm bu şekilde. Tabi sizler istediğiniz fiyatı verebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kapatmadan önce lütfen abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bir sonraki güzel modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.